Evet, soğutma suyunu aldı. Yetişemedim almasına. Tam kapattı. Ben videoyu başlattım. İçindeki suya bakın. İğrenç. Halıcık. Ele süpürgenin parçalarını da attım içine. doksan derecede inşallah yamulmamıştır. Oo. Oo, eridi. Bir tanesi erimiş. İyi, iyi, iyi. Bakalım ne olacak. Ben ona ben başka çare bulurum ya. Yapacak bir şey yok. Bu mavi olan var ya, onun içindeki perde şeyi erimiş. Ama o da çok kirliydi. Elle yıkadım, düzelmedi. Tem-, şey, farklı bir yöntem denedim. Yine olmadı. Yani her şeyi denedim. En son makineye attım. O da doksan dereceye nasip oldu. O da tam tamına mahvoldu. Öyle gördüm ama bilmiyorum. Vallahi hiç fikrim yok. Ya yatırıldı ya da başka bir şey oldu, bilmiyorum. Zaten bu suyu gördüğümden sonra benim midem altı yüz oldu zaten. yirmi dokuz dakikamız kaldı. doksan derecede halı yıkıyoruz. Ve sünger minger tarzı şeyler yıkıyoruz. O telefon düşüyordu az kalsın. <laughs> Çok pardon. Son yedi dakikası kaldı. Kurutma makinenin. Kurutma. yirmi sekiz dakikada su boşaltıyoruz. Evet, suyun boş olsun.